Türkiye'den Afganistan'a haşhaş tarlalarından Kuzey Londra'nın sokaklarına kadar uzanan bir imparatorluk. Baybaşin ailesi Avrupa'da devasa bir krallık kurdu, Avrupa'nın birçok şehrini ele geçiren Kürt ve Türklerden oluşan çete Avrupa'ya kan kosturuyor. Geçtiğimiz hafta Hackney'deki Kingsland High Street'teki bir restorana yapılan silahlı saldırının, İngiltere'nin eroin ticaretinin kontrolü için rakipleri Tottenham Türkleri ile uzun süredir devam eden kan davası içinde olan Hackney Bombacılar klanının önde gelen üyelerine yönelik olduğu bildirildi. Bombacılar çetesi, yerel halk tarafından basitçe aile olarak anılan Baybaşin kardeşler tarafından yönetilmektedir ve korkutucu bir üne sahiptir. Bu kardeşler Güneydoğu Türkiye'deki Lice'den gelmektedir ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında Afganistan'dan eroin getirip batıda satış için atalarının topraklarında işleyerek uyuşturucu ticaretine bulaşmışlardır. O zamanki operasyon, Avrupa'nın Pablo Escobar'ı olarak adlandırılan ve İmparator lakabıyla anılan altmış yedi yaşındaki en büyük kardeş Hüseyin Baybaşin tarafından yönetiliyordu. Hüseyin Baybaşin, kırsal Türkiye'den ailesinin uyuşturucu imparatorluğunu Amsterdam, Fas ve Cebeli Tarık'a kadar genişletti ve üst düzey Türk politikacılar ve gümrük yetkilileriyle çalıştığını iddia etti. bin dokuz yüz doksanların ortalarında Baybaşin klanı Londra'ya taşındı ve burası Londra'nın Türk toplumunun merkez üssünde suç imparatorluklarını daha da büyütmek için ideal bir üs olduğu kanıtlandı. İngiltere'ye geldikten bir yıl sonra Hüseyin, resimde, Amsterdam'a yaptığı bir iş gezisi sırasında tutuklandı. Hüküm giymesinin ardından aile şirketi bir rakibi tarafından omurgasından vurulduktan sonra tekerlekli sandalyeye mahkum olan altmış dört yaşındaki küçük kardeşi Abdullah Baybaşin tarafından devralındı. Baybaşin kardeşler ayrıca gasp, insan kaçakçılığı ve kara para aklamayla da suçlandılar. Ancak karanlık işlerinden uzakta, Kuzey Londra'daki Edgware'deki zengin Cannons Drive Estate'te diğer aile üyeleriyle birlikte yaşadıkları ve hala sahip oldukları gösterişli bir müstakil ev satın aldılar. İngiliz yetkililer için utanç verici bir şekilde Abdullah ve Baybaşin ailesinin diğer üyeleri, yalnızca uyuşturucu ticaretine karışan üst düzey Türk politikacılar hakkında bilgi sağlayan, İngiltere gümrükleri ve M on beş için muhbir olarak çalıştığı bildirildiği için İngiltere'ye taşınmalarına izin verildi. İngiltere'ye vardığında siyasi sığınma hakkı verildi ancak Abdullah, Dostlar lokalindeki üssünden yerel işletmeleri gasp etmek ve uyuşturucu ticaretinin kontrolünü ele geçirmek için bombacılar olarak bilinen genç haydutları işe aldı ve yönettiği çeteye bu ismi verdi. Baybaşinler ayrıca Londra'nın ötesine geçerek diğer şehirlerdeki çetelere A sınıfı uyuşturucu tedarik ettiler. elli dokuz yaşındaki Mehmet Baybaşin, iki bin on birde Merseyside çetesiyle İngiltere'ye kırk tonluk bir kokain sevkiyatı ithal etmeye çalıştığı için Liverpool Crown Mahkemesi'nde hüküm giydikten sonra şu anda otuz yıllık bir hapis cezasına çarptırıldı.
Abdullah, resimde, iki bin altı yılında şantaj ve adaletin seyrini saptırmayı kabul ettikten sonra yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırıldı ve uyuşturucu kaçakçılığından suçlu bulunduktan sonra üst üste on yıl daha hapis cezasına çarptırıldı. Bir yargıcın kovuşturma kanıtı eksikliğinin bir mahkumiyetin güvenli olmayacağı anlamına geldiğine karar vermesinin ardından Woolwich Crown Mahkemesi'nde yeniden yargılanmasının ardından aklandı. Son zamanlarda İspanya'da fotoğraflandı. Ancak bombacıların ana rakipleri Tottenham Türkleri ile yirmi yıllık vahşi kan davasının en ağır bedelini ödeyen yer Kuzey Londra sokaklarıydı. Bildirildiğine göre yirmiden fazla cinayete ve bir dizi kaçırma ve diğer vahşi şiddet eylemlerine yol açtı. Kasım iki bin ikide silahlı ve kapşonlu bombacılar, Green Lanes'teki Samas Abbas süpermarketinin dışında rakipleriyle çatıştı ve olayda yoldan geçen olduğu söylenen Alişan Doğan'ın ölümüyle sonuçlandı. Bunu Dostlar Lokali'nin dışında iki grup arasında başka bir sokak çatışması izledi. Mart iki bin dokuzda elli yaşındaki masum dükkan sahibi Ahmet Paytak, Kuzey Londra'daki Hornsey Road'da bulunan Euro Food and Wines mağazasının içinde vurularak öldürüldü. Katil Ricardo Dwyer, Hackney bombacılar tarafından Tottenham Türkleri liderinin öldürülmesi için tutulmuştu ancak yanlış hedefi vurdu. Aynı yılın ilerleyen günlerinde Kuzey Londra'daki Tottenham'da Tottenham Türklerinin önde gelen üyelerinden yirmi üç yaşındaki Oktay Erbaşlı, Range Rover'ıyla trafik ışıklarında beklerken bombacılar çetesine bağlı bir motosikletli tetikçinin yanına gelip ateş açması sonucu vurularak öldürüldü. Fotoğrafta Londra'nın doğusundaki Dalston'da, Hackney'deki Kingsland High Street'te meydana gelen silahlı saldırının gerçekleştiği yere yakın polis memurları görülmektedir. Misilleme saldırıları devam ederken hepsi polise bildirilmemişti. iki bin on birde iki adam Londra'daki Clapton'da Uzi makineli tüfeklerle donatılmış bir kulübüne baskın düzenledi. Snooker oynamaya giden yirmi bir yaşındaki masum yoldan geçen Cem Düzgün bir kurşun yağmurunda öldü. Bombacıların üst düzey üyelerinden Ali Armağan, resimde, Şubat iki bin on ikide Kuzey Londra'daki Turnpike Lane metro istasyonunun dışında özel yapım Audi A sekiz limuzininde otururken vurularak öldürüldü. Aynı yılın ilerleyen zamanlarında Bombacılar klanından bir başka teğmen Kuzey Londra'da vurularak öldürüldü. Bombacılar daha sonra karşılık vererek Tottenham Türkleriyle bağlantıları olan otuz dört yaşındaki Zafer Eren'i Kuzey Londra'daki Southgate'deki evinin önünde vurarak öldürdü. Devam eden şiddet olaylarındaki en dikkat çekici olaylardan biri, Aralık iki bin on beşte polisin mahkemeye çıkmak üzere olan çetenin iki kıdemli üyesini kurtarma girişimi başarısızlığa uğradığında, Kuzey Londra'daki Wood Green Crown Court'un dışında bir Tottenham Türk üyesini vurup öldürmesiyle gerçekleşti. Kanlı şiddette ara ara durgunluklar yaşandı ancak iki bin yirmi ikinin sonlarında yeniden alevlendiği görülüyor. kırk üç yaşındaki Türk D J Mehmet Koray Alpergin, resimde, ve otuz dört yaşındaki kız arkadaşı Gözde Dalbudak, Tottenham Hotspur Stadyumuna yakın White Hart Lane'deki boş bir şarap barında işkence görerek öldürüldü.
Vücudu Essex ormanlık alanına atılırken kadın iki gün boyunca tuvalette kilitli kaldı ve ardından onu kaçıranlar tarafından serbest bırakıldı ve taksi için para verildi. Geçtiğimiz Aralık ayında iki adam onun öldürülmesinden suçlu bulundu ve mahkemeye uluslararası organize suçun davanın merkezinde olduğu söylendi. Yaralanan üç adamdan birinin yakın zamanda hapisten çıktığı ve denetimli serbestlik şartlarının bir parçası olarak bacağında elektronik bir etiket taşıdığı anlaşılıyor. Hedef alınan otuz yedi yaşındaki Beytullah Gündüz, saldırıdan hemen önce restorandan ayrılmıştı ancak daha önce bir Tottenham Türk suikastçısı tarafından boynundan vurularak bir suikastın kurbanı olmuştu ve kendisi de başka bir suikastı organize etmekten aklanmıştı. Bombacılar ve Tottenham Türkleri arasındaki kan davası, Londra'nın sokaklarında sayısız cinayete ve şiddet olayına yol açtı. iki bin ikide Green Lanes'teki bir çatışmada masum bir yoldan geçen olan Alişan Doğan vurularak öldürüldü. Bu, Dostlar Lokali'nin dışında başka bir sokak çatışmasının fitilini ateşledi. iki bin dokuzda masum dükkan sahibi Ahmet Paytak, Eurofood and Wines mağazasının içinde vurularak öldürüldü. Aynı yıl, Bombacılar çetesine bağlı bir motosikletli tetikçi, Tottenham Türklerinin önde gelen üyelerinden Oktay Erbaşlı'yı vurdu. Bombacıların üst düzey üyeleri de bu kanlı hesaplaşmalardan nasibini aldı. Ali Armağan, Turnpike Lane metro istasyonunun dışında vurularak öldürüldü. Zafer Eren, Southgate'deki evinin önünde vurularak öldürüldü. Bu olaylar, iki çete arasındaki şiddetin ne kadar derin ve ölümcül olduğunu gösteriyor.